İyi akşamlar arkadaşlar. Muhammed, güzel bir yorumlama yapacağız. Dün Türkiye'de seçimler vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Kılıçdaroğlu ve Sinan Oğan arasında. Seçim sonuçlarını yaklaşık olarak ne hatırlıyorsun Muhammed? Recep Tayyip Erdoğan yüzde, evet söyle,
%49,54 müydü?
4 diyelim, tam hatırlamıyorum. İsterse 49,99 olsun.
Cumhurbaşkanı olamıyor.
Evet. Peki Kemal Kılıçdaroğlu?
%45,53 müydü? Acaba doğru tuttum.
Bu yurt dışı oylarının biraz fazla olması ve 44,80 hadi 6 diyeyim ben bu civarda.
Suriyeli seçmen kitlenin de o düşmüş.
Ve Sinan Oğan. Sinan Oğan. Dikkat et, biz Sinan Oğan için bir video yapmıştık. Dedik ki Sinan Oğan'ın Cumhurbaşkanlığı seçilme ihtimali ne olursa kuvvetlenir diye. En öne çıkar diye. %5,3 diyelim, tamam. O civarı 5,3 veya 5,4, tam hatırlayamıyorum, 5,5 da olabilir. Şimdi Muhammed, bu seçimin
Bir de şey vardı, çekilen bir adayımız.
Muharrem İnce, Süleyman Demirel'in şu lafını hep kullanıyoruz, biz de kullanıyoruz.
%0,5
Siyasette, hele ki Türkiye siyasetinde 24 saat uzun bir süredir. Biz bu olaylardan, yani Muharrem İnce ve kaset diyelim ki olayından 15 gün önce biz bu ihtimali videomuzda değerlendirdik. İki şey olabilir dedik. Bir, adaylardan birinin kaseti çıkabilir, piyasaya sürülebilir. Bir kaset, diyelim ki Muhammed'in kaseti varsa, Muhammed'in kasetinden birkaç kopya hemen hemen her yapı elinde tutar. Muhammed bugün bizim partimizden, bizle beraber ama yarın ne yapacağı belli olmaz. Dolayısıyla <laughs> herkesin maalesef siyasette bir dosyası vardır. Şu da var. Maalesef arkadaşlar, yani geçmişten günümüze ateş olmayan yerden de duman çıkmıyor. Hani diyor ya, birine kaset komplosu yapılacaksa, birinin başı koparılıp bir yere yapıştırılacaksa, birinin atıyorum bu seferki gibi porno sitelerinde bir görüntüsü konacaksa, abi Erdoğan varken ben niye ötekilere koyayım ki?
yemez ki.
Aslında dünya siyasetinde diyelim, birinin kaseti çıkıyorsa biraz öz eleştiri yapmak lazım. Biraz öz eleştiri yapmak lazım. Evet arkadaşlar. Peki Muhammed, bu seçimin kazananı kim?
Yok ki.
Bu seçimi bak rakamlarla bir matematik olarak yorumluyoruz. Bu seçimin kazananı Kemal Kılıçdaroğlu'dur.
Şimdi neden Kılıçdaroğlu kazandı? Bu nasıl bir rakam? Şimdi mevcut Cumhurbaşkanı ibra edilmedi. İbra olayını en iyi Galatasaraylılar bilir.
Yine bize laf geldi.
Galatasaray yönetimi yönetimsel açıdan ve mali açıdan ibra edilmezse yönetim düşer. Yeniden seçim kararı alınır. Yüzde mevcut olan Cumhurbaşkanı'na halkın çoğunluğu hayır yeter dedi. Muhalifler önde. Şimdi Sinan Oğan'ın oylarının ne kadarı Millet İttifakı'ndan geliyor, ne kadarı Cumhur İttifakı'ndan geliyor? Şimdi onların analizlerine bakacağız. Ve şunu unutmayın, iki ordu Beştepe sırtlarında çarpıştı.
Çarpışıyor.
Mevcut iktidarı kontrol eden ordu toklarıyla, Sabri oklarıyla kesin galibiyete ulaşamadı.
Yani bütün medya desteğini arkasına almasına rağmen
Ya şöyle bir şey var. Bir fizikçi olarak yani Türkiye'nin yapacağı toplu iğneden dolayı ben gurur duyarım. Ama sen bütün kötülükleri yap, TOGG'u al, önüne koy. Bu da Muaviye'nin ve Yezid'e atfen yapılan harp meydanında mızrakların ucuna Kur'an-ı Kerim sayfalarını takma siyaseti. Biri dese ki ya bu TOGG fabrikası nerede? Hadi getir alalım dese veyahut da aküsü bizden değil motoru falanca yerden dese seni TOGG'a ve bilime karşıymış gibi lanse ediyorlar.
evet,
Ve bu seçim sürecinde ben 50 yaşındayım Muhammed, 45 sene atıyorum. Sabri Ok diye birisi bizim hayatımıza girdi. PKK'nın ne kadar üst düzey insanı varsa yandaş kanallardan, ATV'den beyanatlarını dinler olduk.
özellikle çözüm sürecinde öyle.
40 yıldır örgütün yapamadığı propagandayı Sabri Ok bunu demiş, Duran Kalkan şunu demiş, Kılıçdaroğlu Millet İttifakı'nı övmüş.
Ha.
Ya biz bunun %1'ini yapsak biz hapse atarlar, biz daha çıkamayız orada. Şimdi oyların bir dağılımına bakalım. Şöyle partilere göre. AK Parti, AKP. Ne ben yazmışım? 35,77 Muhammed. Cumhur İttifakı vuruyor.
2002'den beri neredeyse aynı.
MHP, evet MHP'de beklentilerin üstünde bir oy aldı.
Hatta kendi için bir rekor diyebiliriz bunu.
10.09.
10.09. MHP bu seçimin kesin bir kaybedeni var. Anket firmaları.
Kesinlikle.
Anket firmaları kesinlikle kaybetti. Anket firmaları belki de milleti ve ittifakları yanılttı. Yeniden Refah Partisi.
Şaşırtıcı bir şekilde yüzde.
Buna şaşırmıyorum çünkü AK Partililer burada. Yani biz aynı tabandan geliyoruz.
Şimdi şöyle bir sıkıntı var.
Fatih Erbakan bizden ayrıldı ya. Yanındaki kadroların ne kadar eski milli görüşü ne kadar AKP'den oraya intikal etme olduğunu biliyoruz. Şimdi 2.68 mi? Ne kadardı?
Şöyle de bir sıkıntı var. Altılı Masa CHP'ye çok güzel yansıtamadı oylarını.
Bir dakika onu analizlere bakın. Bir kere Sinan Oğan'ın oylarını bakalım. Sinan Oğan dese ki benim oylarım, benim destekçilerim Erdoğan'a oy versin dese ne kadarı gider? Burada bıçak sırtı harp var ve Beştepe sırtlarında iki ordu vuruştu. Yankiler yüklendiler. Bütün yüklenmelere rağmen kesin galibiyete ulaşamayıp iki ordu kışlalarına çekildi. Şimdi Perinçek, bu grubun destekçilerinin Perinçek. Perinçek grubunun Türkiye'deki oyu binde yarı 0,5 50.
Yani hiç de düşmüyor. Ben anlamadım onu ya vallahi.
Hüdapar. Hüdapar'ın da Türkiye genelindeki oyunu bu civarda yazıyorum. Tamam. Büyük Birlik Partisi. Büyük Birlik Partisi 1.00 ekledim. Menzil grubu, İsmail Ağa grubu, Nesil grubu, ne kadar Türkiye'de tarikat cemaat varsa Cumhur İttifakı'na destek açıkladı. Millet İttifakı'na bir tane tarikat ve cemaat destek açıklasaydı ertesi gün kapılarında kilidi görürdün. Maliyenin müfettişlerini görürdün. Kurslar murslar bırakılmazdı. Bak, bütün yüküyle saldırdı.
Yani medya desteğiyle beraber
Ve düşmanı, yani rakibini bozguna uğratamadı. Rakibi şunu hissetti. Aha, tiran devrilebilirmiş.
devriliyor.
Ve bu içerideki güç birliği ikinci seçimde Kılıçdaroğlu'nu çok ön plana çıkaracaktır. Şimdi şunları toplarsak Muhammed, şu toplamayı yukarıya yapalım. Aşağıda yerim kalmadı. Burayı toplarsam, şu toplam bana ne veriyor? Yaklaşık olarak bir de bağımsız bir şey ha, bir de burada bizim şeyimiz var, sen söyle. Muharrem İnce'nin de 0.44 müydü?
Sıfır yarım yarım yarım.
0.5. 0.5'te Muharrem İnce'yi koyuyorum buraya. Muharrem İnce'nin oylarını. Şimdi topladığımda
Altına Muharrem İnce diye yazsak mı?
51.04.
Bakın bir dakika dur. 51,04. Yanlış toplayabilirim. Kontrol edelim mi? 9, 8, 17, 24. 2 elde 5, 10, 15, 21, 28, 30. 3 elde 8, 10, 11, 1, 5. Doğru. Vay, harika matematiğim varmış be. <laughs>
İyi de biz şeyi Memleket Partisi olarak mı aldım, Muharrem İnce mi aldım?
Memleket Partisi Muharrem İnce olarak, Muharrem İnce olarak koydum. Şimdi Muhammed bak. Erdoğan'ın 51.4 değil mi? 51.4. Diğer yansımaları da var aslında. Bunun altını birkaç tane doldurabilirim. O da 52-52.5'a çıkıyor. Peki 51.4 51, 51 diyelim biz buna kısa. 51. Burası ne?
49,4.
Peki bir dakika ya. İttifak burada. İttifakın adayı bak. Hadi Muharrem İnce 0.5. İttifakın adayı kendi adayına destek vermiyor %1 ile. O zaman nereye verdiler bunu? Şimdi zaten mesele o %1. İşte kritik harbin sonucunu belirleyecek olan bu %1. %1 nerede? İki ittifakında Kılıçdaroğlu'nun da efendime söyleyeyim Erdoğan grubunun da ikna etmesi gereken ne?
%1.
Burada kıyamet buradan kopacak. Ve şu da var, oyların katılım oranı çok yüksek olduğu için hadi ne kadar komada, ne kadar bitkisel hayatta seçmen varsa 90'lık, 100'lük, altı bezlenmiş varsa ambulanslarla getirin dese, yani artık o bant da daraldı. O bant da daraldı. Ve şu da var, şunu söyleyelim yalnız, Cumhur İttifakı mecliste 320, 326 yapıyor.
Ve çoğunluğu da almış durumda. Sol çoğunluğu.
Bir dakika, 326 ama daha önceki ittifak ne yapıyordu? 295 AK Parti, MHP'nin ne kadardı? 50 civarıydı değil mi? 340. Bak 26 vekil var. 26 vekilin 5 tanesi de Yeniden Refah Partisi'nde. En ufak bir küskün grubunda hükümeti kaybedecekler.
MHP kitlesi özellikle.
Dolayısıyla ben diyorum ki Sinan Oğan'ın oylarının 1.7'si Cumhur'dan geldi. Cumhur İttifakı. Geri kalan 3,7'si Millet İttifakı. Şimdi sonuç itibariyle Sinan Oğan partisi olan MHP'den kavgalı kovularak, dövüşerek, Sinan Oğan saldırıya uğrayarak buradan ıskat edildi.
Ayrıldı. Evet.
Dolayısıyla hadi biz bunları hiç yaşamadık gibi Cumhur İttifakı'na destek verme noktasında biraz sıkıntılar var. Şimdi bakıyorsun, dolayısıyla bakalım ben şimdi diğer tarafa. Diğer tarafı %48-62 yapmışım ben.
Yani Kemal Kılıçdaroğlu bu seçimde, dakika bilgisi verir misin öncelikle bana?
12,5.
Bu seçimde iki nokta benim dikkatimi çekiyor. Türkiye haritasında Muhammed, şurayı Türkiye haritası temsilen yapalım. Karadeniz.
Silla AKP'li.
Şimdi burada şöyle bir soru var. Şimdi bizim Tokat'ta, biz de Tokat, az çok Karadeniz, Orta Karadeniz değil mi?
Evet.
Şimdi bizim geleneğimizde de bir CHP'liye, bir solcuya, bir Alevi'ye ya tamam iyi güzel de ben şimdi buna nasıl oy vereyim?
Demek vardır.
Burası alemci de olsa, pavyoncu da olsa, 24 saat alkol de alsa, şimdi Kemal Kılıçdaroğlu büyük bir tabuyu yıktı Türkiye'de. Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olursa ilk defa Aleviler kendi içlerinde biz de eşit vatandaşmışız Türkiye'den. Bizden de bir cumhurbaşkanı halk seçilebiliyor. Türkiye bu şansı yakaladı. Şimdi Karadeniz'deki olayın bir sebebi de Karadeniz İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu. Bilhassa Trabzon ve Rize o altılı masanın ortak adayı olarak İmamoğlu'nu istiyor, düşünüyordu. Zaten İstanbul'u ne kadar Laz müteahhit, Karadenizli müteahhit varsa İstanbul Belediye Başkanı seçiminde her ne kadar AK Partili olsalar da İmamoğlu'na destek verdiler.
Hemşericilik yüksek.
Ben bunu bizzat kendi çevremdeki müteahhitlerden ve mühendislerden görüyorum. Karadeniz'de sıkıntı var. Karadeniz'deki sıkıntının sebebi son dakikaya kadar Karadeniz ağırlık İmamoğlu bekliyordu. Kılıçdaroğlu olunca bir ikincisi Meral Akşener'in altılı masadan bir git gel yapması. O da insanların kafasını tereddüte düşürdü. Şimdi 15 günlük süreçte Kılıçdaroğlu hem İmamoğlu'ndan dolayı Karadeniz'deki kayıplarını telafi edecek, hem Akşener, çünkü Akşener şunu da biliyor. Benim iktidar olmam için iki ihtimal vardı. Meclis gitti. Elimde bir şansım var. Cumhurbaşkanı yardımcılığı. Dişiyle tırnağıyla buna yüklenecekler. Şimdi Erdoğan bütün önündeki açılışları yaptı. 2 ay sonra yapılacak olan neydi?
Teknofest'te bugün al.
Teknofest'i önüne aldı. Ne kadar Akkuyu'da açılış varsa yaptı. Togg'u çıkarttı. Gabar'dan madenleri, petrolleri fışkırttı. Artık Erdoğan'ın basacak tuşu var mı?
Ekonomi de patlamaya başlayacak birazdan.
Onu yani gene de biz olumlu olarak yormamız lazım. Şimdi dünya konuyu, hatta bu ittifakın elinde Rusya ve Mossad desteği de vardı.
Yani çok ciddi şeyde internette o tür şeylerle ilgili siber saldırılar var.
Ya Rusya Amerikan seçimlerine burnunu sokuyor, bizi affeder mi?
Hiç affetmez.
Şimdi bir de şu var Muhammed.
AK Parti'nin Anadolu Ajansı, Yüksek Seçim Kurulu, bunlar hep artık baydı ya, bokunu çıkarttılar affedersin. Her seçimde ben televizyonu açıyorum, %60, 63 ile Erdoğan önde.
%65 AK Parti
Ya arkadaş bir günde %63'te rakibi olan kim varsa artık. Muharrem İnce'ydi o dönem veyahut da şimdi de Kemal Kılıçdaroğlu önde olsun. Mahsus memurlar bu da %1-2 etkiliyor. Ya %65'te zaten kaybettik deyip moral bozukluğu, sandıklarda gevşek durmak, ıslak tutanakların başındaki memurların <clears throat> moral bozukluğuyla belki bırakıp gitmeleri var, bu insanlardan bu var. Şimdi bir başka Kılıçdaroğlu'na yakın kanallarda Sözcü TV'de, Fox'ta ve Halk TV'de şunu gördüm. Oradaki spikerler diyor ki bir de deprem bölgesinin illerine bakalım diyor. Şimdi şurası da deprem bölgesi. Burada iki il, Hatay'da biliyorsun CHP her zaman, CHP, AKP her zaman at başı giderler. Bir de Adana'da,
bir at başılık var.
çünkü Adana'da MHP'li belediye başkanı dolayısıyla İYİ Parti'den de oylar gidiyor. Şimdi Adana'da ve Hatay'da tamam. Burada hep rekabet var.
Zaten hep Hatay diyorlardı yardım ediyorlar.
Ama kalan 10 il, Muhammed, 10 il. Bu insanlar neden deprem bölgesine hususi olarak objektif tutmak istiyorlar? Fikrini alalım.
Neden? Ben söylemeyeyim, sen söyle.
Burada büyük bir felaket oldu. İnsanlar sokaklarda kaldı. Günlerce enkazlara ulaşılamadı. Enkaz altında canlar vardı. Daha bu canlar kurtarmayı beklerken sürekli selalar okundu. Herkes aş ve çadır beklerken Kızılay nerede çadır sattık modunda bir Kızılay vardı. Dolayısıyla burada AK Parti'nin oylarını kaybetmiş olması gerekiyordu. Malatya, Elazığ, Maraş, Antep ne oldu?
Dikkat.
Sonuçlar AK Parti'nin oylarını koruduğunu gösterdi. Peki o zaman soru şu. Ya bütün uluslar, biz hepimiz hani Saadet Partililer bile kavga dövüş uzun süre orada aşevini tutmaya çalıştılar. Buna rağmen Erdoğan bir noktada kutsanmış bir figür oluşturdu bunların şeyinde.
Adam felaketten besleniyor ya.
Öyle demeyelim. O doğru değil. Ha, felaketi muhalifler de değerlendirmek istiyor. Şimdi şöyle bir durum var. O zaman soru. Bu deprem olmasaydı, burada bu kadar can kaybı olmasaydı, Erdoğan'ın buradaki oyları daha mı yukarı olurdu, daha mı aşağı olurdu sence?
Yüzdesel olarak bir şey değişmeyebilirdi ama orada daha fazla insan olacağı için Türkiye geneline yansırdı.
Diyelim ki bravo. Bu deprem ile bu deprem olmasaydı ben kesin olarak söylüyorum Erdoğan 50'nin üstüne atıyordu. 50'nin üstüne atardı.
Net.
Depremden dolayı, mağduriyetlerden dolayı bir miktar seçmen oran olarak yine %80 olsa bile o atıyorum 5 milyondan %80 ne yapar? 4 milyon yapar değil mi?
Evet.
5 milyon. 2,5 milyondan da ne yapar? 2 milyon yapar. O zaman genel tabloya 2 milyon oy daha eklenmiş olacaktı ve yüzdeyi yükseltiyordu. Şimdi bir de şu var. Kılıçdaroğlu at yarışlarını düşün. Arkadan geldi, bastırdı ve potada Erdoğan'ı yakaladı. Biraz daha mesafe uzun olsaydı ne olacaktı? Türkiye'nin şöyle batıya doğru Yunanistan tarafına, Bulgaristan tarafına doğru illeri olsaydı Kılıçdaroğlu kafayı sokacaktı. İki, deprem bölgesinde bir miktar Kılıçdaroğlu'nda ittifakta artış bekliyorum. Dolayısıyla hem Karadeniz'de ve Karadenizlilerin çoğunlukla işte Sivas, Tokat dahil diyorum. Sivas her ne kadar ortada olsa da İmamoğlu'ndan dolayı bir miktar tereddütlü oyların tekrar döneceğini düşünüyorum. Yani Kılıçdaroğlu seçilirse bütün mekanizma Cumhurbaşkanı üzerine kurulu. Hocam tamam Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olursa Muhammed bu 320'yi tutamazlar.
Ya zaten Cumhurbaşkanı.
Tiranların patlaması akışı diğer tarafa doğru çevirir. Yani ez cümle Muhammed bu şu da var. Benzer bir olayı Mustafa Kemal'den ben intikal ettirdiler. Genç subaylardan bazıları bakıyor ki yani Yunan ordusunun taarruzuyla beraber hani paşam savaş gidiyor veya kaybediyoruz gibi pozisyon oluşturuyor. Mustafa Kemal bakıyor ve hemen Ankara'ya doğru harekatını düzenlemeye yani galibiyete hazırlanıyor. Hayır diyor, biz kazanıyoruz. Yunan ordusu her ne kadar bizim üstümüze doğru bir hareket yapıyor olsa bile amacımıza ulaştık, tamam boğacağız onları. Bitti diyor. Hatta büyük satranççılardan birine takımlar satranç oynuyorlar ya, eşleşme yapıyorlar 4'e 4'lük mesela takımlar şampiyonasında. Öbürleri kaybettik derken o büyük usta diyor ki hayır kazanıyoruz diyor. O antrene ediyor mesela. Biz galibiz. Biz galip geleceğiz.
Benim sahip olduğum matematik ve yorumlama, ha şu da var, şunu da söyleyelim Muhammed. CHP'nin oyu biraz sıkıntı. CHP'nin oyu bizi üzdü mü üzdü. Ne kadar? %25 mi? Ne kadar ben yazdım?
%25,2 falan da.
Ne kadarmış bir dakika? 25,75.
Ha, 25. Çok üzdü.
Şimdi bu CHP. Mevzu ne biliyor musun? Nasrettin Hoca diyor ya, ya bu kedi buysa ciğer nerede? Ulan ciğer buysa kedi nerede? Şimdi ben buradan iki partiyi bilhassa Deva ve Geleceği görmek istiyorum. Gelecek.
Zaten onlar da çok mahcup duruyordu en son.
Ya bir dakika. Bu CHP'nin her halükarda 30'un üstüne atması lazımdı.
Kesinlikle.
Şimdi bilhassa Ali Babacan, şimdi Muhammed şu var. Engin Altay İkitelli'ye geldiği zaman Engin Altay yanında bütün milletvekili, 3. bölge milletvekili adayları hemen hemen yanında. Kemal Çebi oradaydı. Demirel'in damatları diyorlardı. İlhan Kesici oradaydı. Biz de gittik, dedik ki CHP'liler semtimize geliyor. Mehmet Akif Mahallesi İkitelli'ye. Çünkü burada da AK Parti'nin trolleri vesaire çoktur. Bunlara şimdi herhangi bir şekilde provokasyon yapmasın. Biz Saadet Partililer olarak bir sağlam bir duruş yapalım. Hani kavgaysa biz dövüşe hazırız. Hepimiz varız. Bir tane devalı gelecekli görmedim ya. Yani hatta ben biraz Fox TV'den ve Sözcü'nün kanalından bizatihi sandık başında savaş veren, mücadele eden Saadet Partilere teşekkür ediyoruz diye canlı yayın yapıldı ya. Hani Ali Babacan bence buradan tutturamaz ama Gelecek Partisi ve Davutoğlu bu partiyi çevirebilir. Ben Gelecek Partisi'nin Saadet Partisi ile birleşme ihtimalini çok daha kuvvetli görüyorum Muhammed. Önümüzdeki günler ne getirir bilmiyoruz. İbrahim Hakkı'nın dediği gibi diyelim, Mevlam neylerse güzel eyler.